Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yaptım. Ee, bunu da bugün, hatta bir saat önce falan e, Dupe yirmi bir miydi? İsmini tam hatırlamıyorum YouTube kanalında ama burada ismini görüyorsunuz. Onun yaptığı makyaj çok hoşuma gitti. Yüzünün yarısında Instagram makyajı yapmış. Diğer yarısına da gerçek hayatta uyguladığı makyajı yapmış. Onun gerçek hayattaki makyajı bile birazcık e, hani benim için fazla. Ben gerçek hayat, yani günlük hayatıma sadece bu kısımdaki makyaj, yani ötesi yok. Zaten bir tek okula gidip geldiğim için hep bu şekilde kullanıyorum. Ama Instagram makyajına gelirsek de bildiğiniz gibi Instagram'da hepimiz en güzel resimlerimizi koyuyoruz. En güzel halimizi yansıtmaya çalışıyoruz. Ben de en güzel halimi e, bu tarz makyajlar kullanarak yansıttığımı düşünüyorum. E, yani bu bence aslında yanlış bir şey tabii ki. Hani kendiniz olmanız lazım. Instagram'da da nasılsanız günlük hayatta onu yayınlamanız lazım. Ama biz kızlar maalesef rahat edemiyoruz. O yüzden de sizi çok iyi anlıyorum ve asla da yargılamıyorum. Ee, umarım videomu keyifle izlersiniz. Sonra geçebilirsiniz. Hoşçakalın. Tekrar merhaba. Şimdi hemen makyaja başlıyoruz. Öncelikle yüzümün sol kısmına günlük hayatımda uyguladığım makyajı yapacağım. Sağ kısmına da Instagram'da gördüğünüz o mükemmel pürüzsüz cilt, harika kirpikler, mükemmel kontürlü yanaklar makyajını yapacağım. Ama e, ben sağ tarafımı seçtim çünkü şurada görüyor musunuz ya, bu bir günde oldu. yüzde yüz bana bir şey alerji yaptı. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yoksa yani bu kadar olmazdı yüzüm. Şu sivilcelere bakın Allah aşkına. Ee, bana öneriniz varsa lütfen, ben kendi elimden geleni yapıyorum ama siz de tavsiye ederseniz bir şeyler çok sevinirim. Hemen makyaja başlayalım. Öncelikle günlük makyajımda, yani yüzümün sol kısmında ben ya inanın gerçekten sadece maskara ve ruj sürüyorum. Ee, sınıf arkadaşlarım falan da görüyor zaten. Ee, hatta bununla ilgili eleştiri de aldım oluyor Instagram'dan. İşte sen neden hani günlük hayatta Instagram'da şop yapıyorsun, günlük hayatta böyle değilsin falan diye. Ama hani e, her gün cildime o fondöteni katman olarak süremem. Yani ben bunu asla yapamam. Neyse, çok konuştum. Şimdi e, maskara uygulayacağız. Bunun için Rimmel London'ın yeni çıkan Scandal e, Reload Day isimli bu maskarasını uygulayacağım. Önce kirpiklerimi kıvırıyorum. Ama maskaradan kaçmayın. Bol bol sürün kızlar. Maskara çok önemli. Ee, birazcık kaşlarımı dolduracağım. Ve ruj süreceğim. Ruj olarak önce bir lip balm uyguluyorum. Bu e, Burt's Bees'in lip balmı. Bu arada çok beğendim bunu. Üstüne de L Y X'in Soft Matte Lip Kremlerinden Stockholm rengini uygulayacağım. Ve bu kadar. Bu benim günlük makyajım. Ya arada bazen yağlandığımı pudra da geçiyorum ama genelde geçmiyorum. E, çünkü cildim gerçekten çok bozulmaya başladı. O yüzden de kendimi mümkün olduğunca korumaya çalışıyorum. O nedenle de böyle makyaj yapıyorum. Şimdi esas işin e, eğlenceli kısmına geliyoruz. Yani Instagram makyajına. Instagram makyajı için öncelikle yüzüme bir baz uygulayacağım. Bu da Smashbox'ın Photo Finish bazı. Azıcık alıyorum.
Uyguladıktan sonra şurada görmüş olduğunuz üç tane küçük kafayı kapatmam <laughs> lazım. Bunun için de Flormar'ın bu kapatıcı paletindeki yeşil rengi kullanacağım. Kafa diyorum çünkü gerçekten bu sivilce değil ya. Bunlar sivilce ise bunlar ne? Ben kesmişim. Fondöten olarak elimdeki en sevdiğim fondöteni uygulayacağım. Bu da Revlon'un Color Stay fondöteni. Ee, iki yüz yirmi numarası. Bunu yeni versiyonda da böyle pompalı yapmışlar. Çok şükür. Neredeydiniz bu zamana kadar? Şimdi bunu yüzümün yarısını uyguluyorum. Kapatıcı olarak da L'Oreal'in True Match kapatıcısı. Bir numarası bu da. Şöyle bir ayna tutuyorum. Kolum yoruldu. Ay. Pudra olarak elimde şu... Ah! Ah parmağım. Pudra olarak elimde şöyle Sephora'nın altıgen paleti var. Buradaki bu pudrayı uygulayacağım. Göz makyajına geliyoruz. Göz makyajı için olan farka bak ya. <laughs> Şimdi göz makyajına geliyoruz. Göz makyajı için e, böyle birazcık daha kırmızılı, daha göz rengimi ortaya çıkaran bir renk kullanacağım. Flormar'ın bu kırmızı farını kullanacağım. Şu an satışta yok, o yüzden ismini söylemesem de olur. Şu palette görmüş olduğunuz renklerden karıştıracağım. Böyle tek tek göstermeyeceğim bunu ama paleti bırakacağım açıklama, yani açık, açıklama kısmına paletin linkini falan bırakacağım. Oradan siz inceleyebilirsiniz. E, ben şimdi hızlıca makyaj yapıyorum. Maskara olarak yine e, Rimmel London maskarasını uygulayacağım. Bu arada göz makyajına bayıldım. Yani normalde bir videosu böyle yapmazdım cidden. Ee, ama e, renkleri eğer merak ediyorsanız bu videoyu yayınladıktan sonra Snapchat'te renklerin hangileri olduğunu göstereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi geldik yüzümüzü boyulan.
Allık olarak da Benefit'in bu Living the California Dream isimli allığını uygulayacağım. Highlighter olarak da N Y X'in Jean Strobe of Jeans isimli bu aydınlatıcı paletini kullanacağım. Bolca aydınlatıcı süreceğim çünkü Instagram'da en güzel duran şey o. Ben video çekiyorum. Hadi beni bozma.
Ben, ben de fotoğraf çekiyorum.
Fotoğraf değil bu, video.
Ben de fotoğraf çekiyorum.
Çekmiyorsun.
Çekiyorum.
Şimdi sıra ruja geldik. Ruj olarak... <laughs> Ya git şuradan! Şimdi sıra ruja geldik. Ruj olarak Essence'in altı numaralı dudak kalemini uygulayacağım.
Hoca baba geliyor sen. Sana bak baba geliyor şimdi işte. Baba geliyor. Sen sen odana geliyor, senin odana, odana gelsin de. Senin de. Orada şu. Ha, orada şu. Adam geliyor, adam. Baba geliyor. Baba geliyor. Baba da geliyor. Baba geliyor. Aşağını tutayım aşağılarını. Aşağı. Bu neymiş? İlaç.
Dudağımın ortasına da L Y X'in, N Y X'in e, bu rujunu uygulayacağım. Satin Ribbon diye geçiyor. Ayrıntılar açık. <laughs> Ve makyajımı bitiriyorum. E, gördüğünüz gibi yüzümün yarısına gerçek hayatta uyguladığım makyaj, diğer yarısına da e, Instagram makyajı yaptım. E, böyle değişik bir video oldu bence. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir ve umarım mesajı anlayabilmişsinizdir. E, eğer videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Güzel kalın, hoşça kalın.